Merhaba sevgili arkadaşlar. My Dewa biliyorsunuz e, krem türü ürünler çok geliştirmez normalde. Ama sizin için özel bir ürün geliştirdi. Çünkü bu da Türkiye'de ilk oluyor. Burada hem boru kullandı, hem propolisi kullandı, hem poleni kullandı. Çünkü besleyici bir cilt kremi olsun istedi. Burada krem bazı kullanmadı. Normal jele bunu yedirdiği için yüzde otuza kadar etken madde yedirebildi. Biz bu kremi egzamalarda, yaralarda, cilt kırışıklarında cilt sıkılaştırmak için özellikle tavsiye ediyoruz. Yani bu cilt güzelliği için özel geliştirilmiş çok önemli maddeler ihtiva eden BORPOLİX kremi bütün hanımların kullanmasını arzu ediyoruz.